Herkese selam dostlarım. Gene Erangel'dayız ve gene Georgopol'dayız. Hemen şöyle dedim o. Direkt A K M'nin üstüne atlamak en sevdiğim iş. Abi oraya iki indi abi. Şöyle seni şöyle alayım. Kardeşim. Bu tarafa doğru gelip direkt bitireyim abi. Oradan arka hangarlardan geçelim derken bunlar kim? Lan öl. Heh. Bir yanlış atlamanın bedeli. Tamam. Siz konteynerdasınız. Hop kardeşim. Ulan silah varmış ya. Ben silah yoktur bir bakayım dedim de. Sıksaydı belki alırdı beni ha. Tamam. Böyle şunu yere alayım ya. Hiçbir şey yoktan iyidir yani abi. Tamam şöyle arka. Ha bir ayak sesi daha. Ne, neredesin? Lan. Abi bot normal adamdan daha çok uğraştırıyor beni ya. Tamam. Şöyle arka hangarlara doğru ilerleyelim abi. O taraftan e, açılırız. Sağ tarafa doğru ilerleriz konteynerden oraya. Şöyle aha. Tamam seni gördüm dostum. Skopum yok, buradan oraya e, vuruş yapamam. Aha seni de gördüm. Tamam şöyle ilerleyeceğim ya. Yok. Tamam. Heh, şunu alayım. Şu lazeri ver abi. Geliyorum kardeşim. Aha kafalığı da alayım. Heh. Bak. Ulan be. Bir tane bile denk getiremedim ha. Tamam. Oradasın. Bu anlamadı herhalde benim sıktığımı ya. Lan abi şu dürbünü aşağı alırken şu üstteki şey çıkıyor ya. Çok sinir bozucu bir şey ya. Dostum. Ulan atladı be. Tamam fazla uzaklaşamazsın dostum. En fazla o hangara girersin sen. Emanetini olan o canını alacağım senin şimdi. Bak hele lan. Burada duruyormuş. Tamam teşekkür ediyorum kardeş. Şöyle şunu at. Tamam. Şu tarafta da vardı abi adamlar ama. Aha. Tamam. Ayak seslerini alıyorum şu an. Şöyle biraz ses vereyim ki gelsinler bana doğru. Hadi dostum. Hadi ama. Ha, geliyor galiba. Ya hayır hayır bir dakika bir dakika. Bu. Lan çekil bir. Bu da blok atıyor buradan ha. Çakala bak. Kas. Seni bir alayım kas. Aha.
Bu da geldi de iyi vurdu ha. iki üç tane mi bir tane mi ne sıktı ama iyi sıktı yani. Tamam, size de teşekkür ederim dostlar. Şöyle hızlıca bir lootlarınıza bakayım. Şuradan M dört yüzü alayım abi. Kimse kalmadı sanırım diyeceğim ama pek emin değil mi? Heh, ses geliyor sanırım da kendi sesimmiş. Tamam, şu buggy'e doğru gidelim abi. Oradan kaçarız. Bir rozhok yaparız ya. Aha. Dani. Dani ne yapıyorsun Dani ya? Ha. Kimse kalmadı sanırım ya burada. <clears throat> Böyle ayrılamıyorum da ya. Şöyle sanki birileri çıkacakmış gibi hissediyorum. Aha, bir ayak sesi daha. Kanka ne yapıyorsun be? Takmış bir de silah susturucu takmış. Ağzıma soktu susturucuyu, ağzıma. Dostlarım şöyle Rozok'a doğru gidiş yaptık. Ee, bir araba yanaşmış şu evin önüne. Şöyle bakıyorum abi de kimse gözükmüyor ya. Aha. Dostum oğlum adama kıydılar lan orada. Seni bir kaçtı sen. Lan gene golsuzluğun tuttu iyi mi? Tamam yanaşacağım abi. Lazerli atamıyorum uzaktan sprey ya. Yanaşayım. Aha tekrardan mı çıktın sen oraya? Abi adamlar çıkıp atlıyor çıkıp atlıyor yani. Bunlar bu iş. Benim leşim mi? Ha o başka yerden mi geldi? Ne oluyor lan? Orada bir karışıklık oldu ama dostum bu karışıklığın sebebi sen misin? Ha, sen de belli ki ama düşersin artık ya. Sen de belli ki pompalıdan başka silah yok. Tamam sen camman basarsın şimdi ben. Aynen sen, seni bir rushlayayım abi şöyle. Neredesin lan? Lan. Lan çakala bak çakala. Çıkmış balkonda basıyor. Ha, şu üç x'i ver abi ya. Arkadaşlar Rozhok tarafı temiz ve Skull'dan sesler geliyor. Şöyle Skull diye intikal edelim ha. F B I open the door. Kardeş neredesin? Kime sıkıyorsun? Nerede lan bu? Ha tamam gördüm seni dostum. Lan şöyle bir açı yok mu ya? Şuraya doğru bir çıkayım. Neden bakıyorsun? Neden? Nereye bakıyorsun? Tren mi geçti dostum? Tamam şöyle bu birine sıkıyordu ama ya. Öldürdü mü acaba? Şöyle bir emin olalım abi. Ses de alamıyorum ama. Aha.
Yavaş ulan. Türk'ü vurdu. Ama gördüm onun adını orada. Tamam lan. Gördüm seni kardeş. Tamam sen şimdi oradan iki saate çıkmazsın ya. Aa çıktı lan. Açı lazım abi. Bu, bu ne lan? Bu bot mu bu ne? Dostum. Aynen buydu Türk'ü vuran. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur dostum. Arkadaşlar şurada bir airdrop buldum. Bunu aynen kimse almamış. Şunu hemen çözelim. Ne var? Ne var? Tamam işte yok lan, kaskımızı yeleğimizi üçledik. Setimizi üçledik. Şöyle Pochinki'nin taraf, e, Pochinki'nin iç taraflarına doğru gideceğim. Pochinki'de adam olacağını düşünüyorum ya. Şu an alan ortasında gibi bir şey zaten. Neredesiniz ulan? Şu Toros'u alalım abi ya. Benzinimiz bitiyor da. Biz arabayla çok gezeriz bu oyun. yirmi altı kişi var ve bu alanda kimse gözükmüyor. Bir ses bile yok yani. Kimse kimseye de vurmuyor. Dostlarım şöyle Pochinki'ye doğru girdik. Hadi abi çıkın sıkın bakın bir şey yapın, ses verin bir. Yok kimse yok mu lan? Kimse yok arkadaşlar galiba burada ya. Bir köprü tarafına mı gitsem? Aynen şöyle arkadaşlar köp-, köprü yapalım ya. Şu jipi alayım abi. Şimdi e, alan kapanıyor. Militer tarafından belki gelen falan da olabilir diyeceğim de militerden uçak geçmedi ki sanırım ya o taraftan. Ama giden olmuştur belki. Neyse. Biz gene bir bakalım köprü tarafına ya. Dostlar şöyle köprü tarafına bir geldik. Şöyle bir benzinlik tarafından önce kolaçan edip şu evlerin arkasından, abi bu taktik çok önemli. Şu evlerin arkasından ilerleyip mantarın arkasından çıkıp köprünün arasından geçeceksiniz. Ki cover'ınız olsun yani herhangi bir e, olağan adam çıkışlarında. Köprü boş gözüküyor. Tamam. Buralarda boş dostlarım. Ulan millet boğuluyor ya. Şöyle geri gideceğim. E, alanı ortalayacağım falan. Ha, airdrop var şurada bir tane düşüyor. Tamam, yetmiş yönünde bir airdrop var dostlar. E, o tarafa doğru intikal edelim. Nerede airdrop? Orada adam. Yok dostlar, kimse gelmeyecek buna galiba. Şöyle arabamıza binip biz turlamaya devam edelim ya. Yoksa biz adam bulamayacağız. Şöyle Biraz yukarılara doğru gideyim. Diyecekken o ne öyle? Kardeş tam da gidiyorduk ya. Teşekkürler. Tamam. Var mı abi böyle bir sesime sedama gelmek isteyen? Abi alan da bayağı ufaldı ya. Bunlar nerede? Yok abi ben böyle Pochinki tarafına geri gideceğim ya. Şimdi alan bayağı ufak. Pochinki de alanda olduğu için. Yok Pochinki alanda değil ki. Allah Allah. Bizim Pochinki alanda da bunlar evlere falan girer ama şu evin orada bir buggy var. Şöyle bir yanaşalım abi. Abi, ha. Bir hareketlilik yok derken bir silah sesi. Tamam. İntikal ediyorum abi hemen oraya. Olay yerine yakınız. Şöyle şu, muhtemelen şu sağımdaki evdeler ya. Bir tam emin olmadan da bir inik, inmek istemiyorum arabadan ama. Tamam. Önümdeler abi. Şurada inelim. Bunlar evle çatışıyor muhtemelen. Biri önündeki eğimdeler galiba bunlar. Aynen. Kardeş. Sen bir yat aşağı. Kardeş. Tamam sen ya o tarafa göstereceksin ya bana derken. Teşekkür ederim dostlar. Şimdi evdekiler var abi. Tamam, evin önünde de bir jip var. Ama bizim o kadar e, bir Kar doksan sekizimiz olsaydı iyiydi. Bu adamdaki Kar doksan sekiz alacağım ama ben. Böyle bir Ali Cengiz yapıp şuradakinin kafasını karıştıracağım. Şöyle bakalım abi, şu taştan cover'dan bakarız ya. Buradan da gözükmüyor. Şöyle taşa geçeyim mi ki? Yani şöyle taşa geçmeyeceğim ya. Gideceğim o adamdan Kar doksan sekizi alayım. İşte ise scope da vardır onda. Aha. Kime sıkıyorsun lan? Birilerine sıkıyor bu. Kardeş kime sıkıyorsun be? At bir elimize head. Şöyle M dördü bırakmayacağım. Şu an M dördün eğimine alıştım. Groza'yı bırakıp şöyle Kar doksan sekizi alayım. dört x ile iş yapar mıyız? Yaparız ya. Ha, reloadlamadı. Tamam. Dostum alan kapanıyor ama. Bir arabanın lastiklerini alsam mı? Ya arabaya hasar mı versem? Biner giderse. Aha. Ulan aha, başkaları var.
Lan bunlar Lan bunlar ekip değilmiş. Ha ben orada o bayıldı. Onun leşi gelince sandım ki öldüler. Bayıldı sandım, onu öldürünce ama işte öyle karışık bir şey oldu ya. Tamam bu oğlum yatma. Yatma kuru çimene. Lan adam kaçtı ya. Tam dedim arabaya hasar vereyim abi. Binerken tararım patlar. Adam o sıra bindi ya. Neyse biz de alana gidelim. Buluruz ya. Kardeş bulurum seni ben. Yoksa bu mu? Ulan kafamda deli sorular. Dur. Geliyorum o tarafa. Geliyorum kardeşim. O benim ilk aldığım eve girdi galiba. Buluruz ya. Arabası oradaysa oradadır. Aynen. Ha oğlum burada adam varmış. Ben buraya baktım. Ses mes alamadım ama. Dostum o leş benim hakkımdı be. Ben buraya senden önce gelmiştim ama. Demek ki iyi. Ha ölmemiş oldum. Demek ki iyi bakamamışız. Uçtun mu? Bomba içeri bile girmemiş ki. Tamam üstüne gelirim kardeş. Neredesin? Tamam mutfakta galiba bu. Şöyle şuradan keser vururum ben onu ya. Lan kapıyı mapıyı açma sakın ha. Heh. Edip sağ ol dostum. Şimdi nerede bu adamı ara bul. Ulan karartı gördüm hadi lan, emin olamadım ama oymuş. Tamam. Aa bu dürbünler nereden geldi bana? Allah Allah. O adamdan o adam da yoktu ki abi, alsaydı görürdük yani. Şöyle o cover aldı, ben şu tepeye geri çıkayım abi. Tepeden bakayım bu adama ya. Yoksa bu adamla çok uğraşırız, hayatta göstermez bu. Yok. Fake atıyor bana. Bana fake atarsın ha. Dur. Sen şunu bir tutmadın. Tamam. Şunu zıpla. bir, iki, üç. Zıplamadı. Tamam. Aha. Zıpla. Aha tuttu. Vallahi tuttu. Tamam bunu da yersen düşersin. Abi nasıl düşmedin? Oha. Bu kar doksan sekiz harbi bozulmuş dostum. Ben rushlayacağım o tarafı ya. Zaten alan da ona verdi. Biz en iyisi götüm götüm yanaşalım. Çıktı lan. Cık, çıkmamış. Tamam kardeş geliyorum. Sana öyle bir Ali Cengiz yapacağım ki dostum. Benim nereden sıktığımı anlamayacaksın bile. Bak tamam seni gördüm şimdi. Sen ağacı cover alacaksın.
Tamam sen o ağaçtasın ya. Başka bir yere gitmiş olamazsın. Şöyle bombayla bitirmemiz yok mu? Vardır. Hadi haydi dostum şöyle bir bombayla bitirmemiz yok mu? Aa nasıl bu? Aa, arkaya gitmiş. Dedim boyum yetmedi de fazla gitmiş. Kaçma kaçma. Kaçma dostum. Gönül isterdik şöyle Kar doksan sekiz yetkili bir vuruş yapayım ama olmadı dostlar. Dostlarım yirmi bir leş, iki bin üç yüz on bir hasar. Yenilenen sağlık. Yenilenen sağlık nerede yazıyor lan? Yenilenen sağlık yazmıyor. Neyse dostlarım, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.